Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Geride bıraktığımız cumartesi günü 3 Aralık tarihi Dünya Engelliler Günü'ydü. Tüm engellilerin günlerini kutluyorum, sağlıklı günler diliyorum. Onların her daim yanında olan, destekçisi olan ailelerimize de saygılarımı sunuyorum. Böyle anlamlı günlerde toplumda oluşturulmaya çalışılan farkındalığın artırılması için gerekli adımların atılması son derece önemlidir. Engellilik en yakın tarifi ile kısmen ya da tamamen erişimden yoksunluk, kısıtlılık ve dezavantajlılıktır. Doğuştan ya da hayat boyunca kişinin başına gelebilecek bir iş kazası, trafik kazası, terör, çevre, doğal afet, stres, demans, Alzheimer ve yaşlılığın getirdiği kısıtlamalar engelliliğin belli başlı nedenleridir. Ülkemizde engellilerin sayısıyla ilgili veriler çok değişiktir. 2002 yılında yapılan bir araştırmada toplumumuzun %12'sinin engelli olduğu belirtilirken 2011'de adrese dayalı nüfus sayımı sonucunda ise %6.9 olarak tespit edilmiştir. 2022 yılında Ulusal Engelli Veri Sistemi'ne göre ise %3 civarındadır. Dünya Sağlık Örgütü'nün 59 ülkede yaptığı bir araştırmaya göre 18 yaş ve üzerindeki taramada yetişkin nüfusunun engellilik oranı %15.6 olup bu oran yüksek gelirli ülkelerde %11.8, düşük gelirli ülkelerde ise %18 civarındadır. Engellilik kişinin değil, toplumun yükümlülüğündedir. İnsanlığın geldiği aşamada dünya ve ülke refahının artmasıyla engelli bireylerimizin maddi sorunlarına önemli ölçüde cevap verilebilmektedir. Ülkemizde ise konunun maddi yanının çözümlenmesi maalesef tam olarak gerçekleşmemiştir. İYİ Parti bu sorunların farkındadır. Engelli bireylerimizin sorunları için geniş çözümler hazırlamıştır. Engelsiz Yaşam Çalıştayı ile bu sorunlar enine boyuna tartışılmıştır. Engelsiz bu çalışmalar neticesinde bizim ortaya koyduğumuz görüşler Altılı Masa'nın görüşü olacak ve Altılı Masa'nın adayı olan kişi onun için Cumhurbaşkanı olarak hükümet olacak ve bunlar gerçekleşecektir, çözüme ulaşacaktır. İYİ Parti'nin engelsiz yaşam için eylem planının esaslarını şöyle sıralayabiliriz. Fırsat eşitliğini sağlamak, yaşamı erişebilir kılmak, engelli bireylerimizin topluma tam ve etkin bir şekilde katılmalarının önündeki tüm engelleri kaldırmak, Toplumsal farkındalığı artırmak, sürdürülebilir politikaları uygulamak, ayrımcılığı ve kayrımcılığı önlemektir. Bu esaslar gözetilerek önce Cumhurbaşkanlığına bağlı Engelliler İdaresi Başkanlığı kurulacak, daha sonra parlamenter sisteme geçilmesi ile bu Başbakanlığa bağlı bir müsteşarlık haline getirilecektir. Böylelikle ülke genelinde engelli bireylerimizin sorunları, bu sorunların çözümleri ve koordinasyonu tek elden takip edilecek. Şehir içinde, şehirler arasında oluşabilecek dengesizliklerin önüne geçilecektir. Saha araştırmaları yapılacak ve sosyal doku envanteri hazırlanacaktır. Bir başka önceliğimiz ise engelliliğin önlenmesi çalışmalarına ağırlık vermektir. Anne karnındaki bebeklerde var olabilecek hastalıklar ortaya çıkarmak için tanı testleri ortaya konacak, yapılacak ve yaygınlaştıracak, ulaşılabilir hale getirilecek. İkinci basamak sağlık hizmetlerinde bebek doğduktan sonra gerekli muayenelerin, kontrollerin yapılması suretiyle var olabilecek bir sağlık sapması ortaya çıkartılacak, erken dönemde buna müdahale edilecek, önlenecek, şayet önlenemezse de en hafif şekilde kişinin sağlıklı olmasına, bu hastalıkla birlikte hayatını devam ettirmesine çalışılacaktır. Tüm bebekler yakın takibe alınarak ortaya çıkabilecek fiziksel ve zihinsel yapıdaki sapmalara müdahale edilecektir. Habilitasyon ve rehabilitasyon hizmetleri kapsamındaki sağlık hizmetleri yaygınlaştırılacaktır. Engelli bireylerimiz için ortopedik rehabilitasyondan başka ihtiyaçlarına göre ergoterapi, konuşma terapisi, iş uğraşısı terapisi, psikolojik destek terapilerinin ile kişilere ulaşılacaktır. Engelli çocuklarımızın okula kazandırılması için aileye yönelik Ulusal Ebeveynlik Projesi çalışmaları yapılacaktır. Aileler almış oldukları eğitimle çocuklarının eğitim süreçlerinin her boyutuna katılabileceklerdir. <clears throat> Bu çalışmalarda yerel yönetimler, üniversiteler ve sivil toplum kuruluşları ile yakın irtibat içinde olunacaktır. Çocukların okulda geçirebilecekleri süre göz önüne alarak cihaz, bez, kıyafet değişimi gibi ihtiyaçlarını karşıladığı dinlenme ve bakım odaları açılacaktır. Toplumsal farkındalığı ve duyarlılığı artırmak için Engelsiz Yaşam Dersi müfredatımıza dahil ediyoruz. İYİ Parti olarak engelli sorunlarının toplumca bilinirliğinin sağlanmasından başka engellere neden olan trafik kazalarının önlenmesini, engelliliğe neden olan genetik geçişli hastalıkların önlenmesini, tanınmasını, iş kazaları, ev kazaları ve doğal olaylardaki yaralanmaları önlemek bakımından bu eğitime önemli buluyoruz. <clears throat> Avrupa ülkeleri arasında yüksek öğrenim kayıtlarını en çok sildiren öğrenciler maalesef bizim ülkemizde. İYİ Parti olarak biz bunun önlenmesi için gerekli tedbirleri alacağız. Oradaki yüksek öğrenime devam edecek gençlerin ulaşım, barınma, altyapı, bilgi teknolojilerine erişim gibi alanlarda gerekli desteği vereceğiz. Üniversite kapısına gelmiş engelli gencimizin bunun yapılmaması ve onun kendi haline bırakılması o gencimizi, o engellimizi maküs talihine terk etmek olacaktır. Devlet engelli gencimize de şefkat elini uzatmalıdır. Engelli kadınların doğum öncesi ve doğum sonrası izin süreleri uzatılmalıdır. İYİ Parti iktidarında %4 olan kamu engelliler çalışma kotasını %50 oranında artıracağız. Değerli basın mensupları, Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in ifadesiyle İYİ Parti iktidarında engelli vatandaşlarımız türüne ve şiddetine bakılmaksızın bir işe sahip olması için hükümet elinden geleni yapacaktır. Engelli vatandaşlarımız iş koçları vasıtasıyla diledikleri firmayı seçebilecekler. İş hayatında ve sosyal yaşantılarında dışlanma riskiyle karşılaşmamaları için sisteme dahil edeceğimiz koçluk modeli ile engelli vatandaşlarımıza sürekli destek sağlayacağız. AK Parti hükümeti engelli bireylerimizin maddi yardım adı altında oyalamaktadır. En düşük engelli yardımı İYİ Parti iktidarında asgari ücret seviyesine çıkartılacaktır. AK Parti hükümetinin yarattığı sadaka kültüründen engelli vatandaşlarımız da paylarına düşeni maalesef almışlardır. Devletin bakım evlerinde tuttuğu ihtiyaç sahibi insanlar için aylık masrafı 10.000 Türk Lirası civarındadır. Bunun yanında AK Parti hükümetinin engellilere bazı kalemlerdeki desteklerini şöyle anlatmak istiyorum. %40-69 engellilere ayda 1226 Türk Lirası, %70 ve üzeri engellilere ayda 1840 Türk Lirası maaş vermekte olup, engelliler yakınlarına ise 1226 <clears throat> Türk Lirası vermektedir. Evde bakım için ise aylık 3340 lirası ödeniyor. Değerli basın mensupları, açlık sınırının 7786 Türk Lirası olduğu bu ülkede bu yardımlar AK Parti hükümeti tarafından yeterli görülmektedir. Yapılan bu yardımların hiçbirisi engelli vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamaya, onlar için yaşamı erişebilir kılmaya yetmez. Engelli vatandaşlarımıza reva görülen bu miktardaki yardımlar ile AK Parti hükümeti ancak kendi propagandasını yapıyor. Engelli vatandaşlarımıza onların topluma uyumunu kolaylaştıracak her türlü araç, gereç ve ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik verdiği yardımlar oldukça yetersizdir. <clears throat> Örneğin tekerlekli sandalye için 5 yıllığına sadece 550 Türk Lirası <clears throat> ödeme yapmaktadır. 550 Türk Lirası ile bırakın bir tekerlekli sandalye almayı, normal sandalyeyi bile alamazsınız. Veya hasta bezi yardımı adı altında ayda <clears throat> 240 Türk Lirası ödeme yapmaktadır. Bu hastanın ihtiyacının ancak üçte birini karşılamaktadır. Bir engellinin her türlü ihtiyacını aile karşılıyor. Ailede kaç kişi varsa yardım ediyor. Engellilerin maddi ihtiyaçları aile tarafından karşılanıyor. Bu bizim kültürümüz, geleneğimizin ve göreneğimizin bir sonucudur. Engelli ailesinin yarattığı manevi ortamda yaşamına devam ediyor. Ve evde bakım için hükümetin biçtiği bedel 3340 Türk Lirası'dır. Sözün kısası, engelli vatandaşlarımız bu hükümetçe sahipsiz bırakılmıştır. Yaşlı bakım evleri yetersizdir. Buralara girmek için insanlar sıra beklemektedir. Eskişehir'de onlarca insan yaşlı bakım evine müracaat etmiş ve sıralarının gelmesini bekliyor. Çok kuvvetle muhtemeldir ki bu bekleyen insanların bir kısmı hiçbir zaman bunu göremeyecekler. İYİ Parti Engelsiz Yaşam Çalıştayı ile 36 ana başlıkta engellilerin hayatını kolaylaştıracak tedbirler belirlenmiştir. Altılı Masa parlamenter sistem ile tüm ülke sorunlarının yanı sıra engelli vatandaşlarımızın da sorunlarına çözüm getirecektir. Hepinizi saygıyla selamlarım.